Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Baran.
Ben Uğur.
Ben Esat.
Ben de Selim.
Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynayacağız. Da kanalımızın ilk videosu. Onun için eğer eksiklerimiz varsa özür dileriz. İlk önce biraz odun kırıp gelişmeye çalışacağız.
Onu en söylüyor.
Kılıçla niye kırıyorsun bana?
Kılıçla kırmıyorum ben, yumrukla kırıyorum.
Neyse.
Bu da daha iyi çekiyor diye mi oluyor yapacak?
La vurmayın daha. Kim vurdu? Uğur gülüyorum bak kız kız. Uğur o kadar envanterim var Uğur.
Tamam tamam öldürme. Öldürme. Selim vurdu bana.
Vurmuyor, bana vuruyor zaten. Bana vurmuyor.
Ha?
Kaçmayın bak, gitmeyin buradan.
Aynen öyle, ölmüyor ölmüyor. Sakın ölmüyor. Zaten burayı zor buldum.
Aynen birbirimizi öldürmüyor.
Evet, şu anda ilk amacımız bizim biraz gelişmek.
Bana Esat'ın builder'ı
Ondan sonra ev
bana
Ne yapacağız oğlum?
yapacağız.
Ne gelişiriz ne yapacağız?
Esat'ın builder'ı güzel kanka. Şey Esat ev falan yapsın. Esat'ınki bayağı bir güzel hem de.
Ama ilk önce ağaç kesmemiz lazım. Herkes ağaca abansın işte.
Lan bende bayağı var.
At Uğur bana.
64 stick bir ağaç yapsanız var ya, 4 stick o tahtamız olacak.
Ben atın bütün
60, 34 tane tahta var bende.
at at. Tahta mı at odun mu?
Atayım. Tahta atayım mı?
At.
Bende 23 tane tahta var. Al neredesin Esat?
Bende Uğur bende en fazla.
Ya ben attım ya sana.
Al Esat.
Hayır, bende 64 tane var sen atmadan önce.
Al attım Esat.
Beyaz da 64 tane. Baran sen de at.
Ne yapacağım lan, giderim <laughs> kendim yaparım. Allah.
Ma Esat
Aha
Ben daha iyi yapıyorum Baran.
ev falan yapsın.
beyler benim şarjım %1.
Tamam Selim çıkar birazdan arkadaşlar.
Sen çık, senin iş bitti.
Ben GG.
Birazdan.
Esat bende 48 tane tahta var. Al şu tahtaları.
Şey geliyor
Ama inşallah bitmez, inşallah
Aha.
videoyu kapatırız ya.
bitmez.
Esat şu tahtaları al, gitme lan, koşma lan, koşma.
Sen Uğur at. At hadi.
Al attım.
Eve başlıyor.
Başla şuraya bir yere. Ben de oraya ağaç keseyim. Bende iki tane balta var lan. Birisi balta yanlışlıkla yere mi attı? Yoksa ben mi iki tane balta yaptım?
Sen yaptın ya bana. Aa benim şarjım ben GG. Ben çıktım.
Evet Selim çıkar arkadaşlar.
Bye bye.
<laughs> Selim'in şarjı az olduğu için arkadaşlar Selim çıktı. Bu yüzden 3 kişi devam edeceğiz.
İlk
Dur şarj bakayım bari.
Doldur da gel.
Bu seninki de full.
Selim, Uğur sen bir kayboldun Uğur.
Ha?
Yok la, Uğur'u ben görüyorum.
Benim şarjım.
%10 mu?
Hı.
Hı hı. Çıktı mı sizde?
Hızlı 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 kıralım onu.
Hadi birlikte.
Sen tek kır ya. Sen çalıyorsun havadan hep.
He. Olur.
Arkadaşlar bu kanalımıza kale savaşları videosu da atacağız.
Evet.
Büyük bir ihtimal çarşamba gününe atacağız. Biz sizden önce bir savaş daha yapmıştık. Ama bizim TNT atarımız çalışmadığı için bizim kalemizi biraz yıktılar ama yine kazanan biz olduk.
Yarın TNT atar videosu çekeceğiz.
Yapımını göstereceğiz size. Daha önce gördüklerinizden çok farklı yapacağız.
Zaman kaybetmem atarım.
<laughs> Evet, buna bu ismi taktık.
Uğraştırıyor. Ben taş kırıyorum.
Şey kırıldı lan. Balta.
Bende iki tane var, vereyim mi?
Ver.
Ama gücü az olanı veririm.
At at at.
Hani sen?
At arkana gel.
Arkamdan atıyorsun oğlum.
Ah gel.
Al attım. Git oradan al.
Bana ben hala oynamıyor.
Dilenci. Yo sen çıktın, yazdı senin yazını çıktı diye.
Ha, tamam.
Şu crafting table'ın yanından ayrılma Esat, evi buraya yap.
Tamam. Yapılmış.
Bende bir 64'lük bir de 48'lik tahta var.
Para.
Hı.
Bende 30 tane kırık taş var.
Ben bir tane chest yapıyorum. Yaptım.
Ben de ne yaptım biliyor musun? Bir tane de şey maden yaptım.
Az şimdi ilk önce evimizi yapmamız lazım senin.
Bende baya var. 2.64'lük bir 48'lik.
Evden sonra maden yapacağız.
Şey koyayım mı bana tahta? Tahta koyayım mı?
Tahta koy oraya. Esat sen ev yapmaya başla istersen.
Dur.
Evimizi yapalım. Videoyu da burada sonlandırırız. Hadi Esat sen çık, nereye girdin? Hangi deliğe girdin? Çık.
Esat nereye gittin lan?
Düşme oraya sakın düşme.
Kırık taş şey kırıyorum.
Tamam gel Esat, evi yapmaya başla artık.
Tamam.
Gelinmiyorum ama bende kazma yok. Dur şuradan biraz alayım.
Şu kazmayı kırayım gelirim.
Cenk arkada çok az kaldı.
Herkese bir stek şey tahta olsun.
Bende bir stick yok.
Tamam kırıldı.
Geldim, iki tane var, atıyorum aşağı deliğe, al.
Yok yok yok.
Delikten aşağı salıyorum al sana.
Yok atma.
Tamam hadi ev yapmaya başla. Şu fidanları kim dikti buraya?
Ben
Ne kadar gerizekalısın. Hepsini aynı yere dikme.
Ben de 50 tane 56
canım sırada
Farklı farklı yerlere diz.
tane.
Onlar büyüyünce ondan sonra şey oluyor.
Oduncu kim olacak?
Oduncu ben.
Ben madenci olayım.
Al Uğur. Al Uğur.
Kazma at.
Ben
Balta at diyeceğim.
Şey balta balta.
Al Uğur. Ben şeyciyim Baran.
Evi yap sen.
Baran ben hayvan kesiciyim bir de.
Esas savaşçı.
Al Baran sana şey atıyor.
Ben madenci olayım at.
Al.
Kazma mı? Yolla. Alamadım ha. Esasen evi yapmaya başla. Şu crafting table'ları falan içine al evin. Ben aşağı madene iniyorum. Kaç oradan.
Oraya değil, oraya değil.
İyi o zaman ben iniyorum. Bekle.
Başka bir yere ay uzağa yapalım.
Gelirim ben. Beni merak etmeyin.
Madenci sen misin?
Ben birazdan gelirim.
Esat çok
Beni merak
Akşam oluyor.
iyi açmıyor değil mi? Tamam. Şimdi ben küçük bir ev yapayım da.
Aynen Esat ev yapsın. Ben de hemen biraz taş kasayım.
Taş yok bayağı Baran Baran. Baran taş yok bayağı.
64 tane yapacağım en az.
Tamam.
Esat sen evi yapmaya başladı. İşte oynayacağız yoksa. Hava mı karardı la?
Ya.
Benim burası kararmadı.
Şuraya tahta atıyor. Tahtalar atayım mı şuraya Esat?
Hı. At at. Yerin altı beyaz yapacağım. Güzel görünsün diye.
Tabii oğlum,
Esat bence sen giriş ortaya yapsaydın.
Uğur, Baran sen kömür bul.
Kömür hala bulamadım ki. Kazıyorum yukarılara ama. Anca taş.
Kömür şey yapalım kömürden.
Ben buraya oda yapıyorum şu anda.
Torç.
İyi o zaman kömür bulmak için şuradan aşağı ineceğim.
Odun kömürü yapalım Baran.
Aynen.
Odun kömürü nasıl yapıyoruz?
Evet.
Odun ısıtıyor.
Güzel.
Yap bakalım bir. Ya o zaman ne uğraştırıyorsunuz beni ondan meşale yapılıyorsa? Ben sadece taş kazayım yeter.
Yapılıyor ama.
Aha da öldü.
Esat ev çok güzel olmadı.
O şimdi yeter. Uğur chest'i içeri taşı.
Bayağı var içinde şey. Tahta bayağı var içinde.
2. Oha.
Kim yaptı lan bunların hepsini?
Kim kazdı oğlum? Tabii ki de ben.
Nasıl satayım? Bakın.
Abi. Sus konuş. Konuşma video çek.
Tamam.
Arkadaşlar.
Kapıyı örtün oğlum.
Şey Sezer var.
Baran kapı yaptı.
Esat beyaz yapmasaydın.
Ya ben vermedim.
İki stick şey yeter mi? Taş.
3 stick yap hepimize biraz.
Yeter.
Ben ne yapacağım bir artistik taşı?
Yapmaya başladı.
Ne kadar aç gözlü bir şeysin.
Tamam, burada sizlerin şey vardı, fitness çantası vardı hepimizin. Ne dersi ya?
Az konuşma kan.
Ne yapıyorsun lan sen?
Sus, sus, gerizekalı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi?
Lan video çek.
Neyin videosunu çekiyorsun?
Nasıldı bu? Oo.
Anasını satayım.
Cam yapın da kum.
Lan niye vurdu?
Yanlışlıkla oldu.
Ha yanlışlıkla vurdu.
Tamam bir defa bir defa.
Da öldürmeyin daha birbirinizi.
Elimdekini görüyor musun?
Fırın var mı? Yapayım mı ben?
Ne var elinde? Benden go.
Ben fırın yaptım.
Şşt, taş at taş. Taş at.
Kim, ben mi?
At.
Kokla.
Baran.
Hı.
At. Chest'e koyuyorum.
Bana beyaz odun ver Uğur.
Beyaz odun ne yapacaksın oğlum?
Bir tane var.
Beyaz odun ver işte.
Beyaz odun ne yapacaksınız?
Lazım.
Tövbe.
Esat evi devam etsin.
Evin üstünü yapıyorum bana beyaz odun.
Ben kum kazmaya gidiyorum. Kum buldum şuradan hemen. Kum kazayım. Kapı yapalım. Ay cam yapalım.
Uğur bir tane yazsana bir bana.
Tamam.
Ne?
Bir tane beyaz yazsana bana.
Bekle.
Hadi hadi. Hadi arkandayım.
Tamam.
Doldu mu?
Kapıyı kapatsana sen.
Tahta yemek daha gerek yok ya. Bayağı yaptım.
Esat kaç tane kum kazsam yeter?
Ne yapalım?
Asfaltında biraz.
Uğur şunu koy.
Neyle?
Esat kaç tane kumla cam yapacağız?
Bana kaç tane lazım biliyor musun?
Kaç?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Yok oğlum. Oğlum ne videosu çekiyorsun lan? Ne yalan konuşuyorsun video çekiyorsun ya? Ne oynuyorsun siz?
Ne oldu?
Ha? Niye? Benim sesimi mi duyuyorlar işte?
Evet. Bunun sesi de fazla.
Ha, bir seveyim ben hadi bir bak. Seveyim mi?
Sıçtı.
20 tane var.
Oo, ben 36 tane, 37, 38 tane var.
Vallahi hayatımda gördüm. Kapıyı kapatmayın.
Tamam. Demin kapatmıştık. Siz neredesiniz? Ben sizi bulamadım.
Ben çıkıyorum oradan.
Bak.
Niye?
Oğlum bakın geldim lan ben.
Aha gördüm.
Ne vurayım bak? Tamam Esat.
Esat vurmayın birbirinize az.
Oğlum bağırma, sesin karşıya gidiyor.
Az sussana sen.
Çocuk bağırıyor.
Senin kadar salak bir uşak görmedim ya. Aha geldim.
Bir
Fırın var mı? Fırın, eve fırın koydunuz mu?
Koydum.
Yapıyorum ben.
Bende fırın var, yapma o zaman.
Ya mal niye vuruyorsun bana?
Ya yanlışlıkla vurdum. Sen de her vurana yere vurma.
Tamam hadi ben gidiyorum.
Uğur tahta getir.
Peki.
O tahta ne kadar var lan?
Nereye gidiyorsun lan?
Bayağı tahta getir.
Nereye gidiyorsun lan?
Ben gidiyorum.
Baran bende crafting var.
Tamam ben aldım tahta, gerek yok Uğur.
Var bayağı. Alıyorum.
Fırının içini full dolduracağım ben.
Bakmayın lan sakın ha.
Baran ben odun koydum bunun için. Bana niye vuruyor?
Oğlum ben
Bekle lan.
şey tamam cam yapıyorum ben.
He?
Oh be, ışık ortaya.
Lan uy makine de oğlum. Daha geçen gün söyledi, daha makine yapmış ha.
Herkese.
Arabada plan yapmıyorum ben. Ben de başlayacağım birazdan. Ne oynuyor?
Minecraft.
Baran.
Daha komba dönüyor mu? Abi, yok gitmeyeyim ben.
Kombat mı oynuyorsun?
Alo. Beni duyabiliyor musun? Ah bunun şey bir bamya nasıl?
Evet arkadaşlar, bu videomuzda burada sonuna geldik.
Bamya mu? Bamya mu?
Yok.
Dur az dur seni bir öldürüm de gidelim.
O zaman niye söylüyorsun?
Bir diğer videomuza görüşmek üzere. Hoşça